Hava aracı YK'yı YK'yı dinlemeden Hava aracına güç verebiliriz

4 Kasım 2020 Akıncı prototip bir hava aracımız yaklaşık 2 saat önce Çorlu'dan havalandı. Orta irtifada sistem tanımlama testlerimizi gerçekleştirdik. Sonrasında uzak meydana iniş denemeleri yaptık. Önce yaklaştı, alçaktan pas geçti. Sonrasındaki ilk denemede de tekerlerini koyup tekrar kalktı. E şimdi de dönüp meydana, Çorlu'ya inecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Müzik we we'll